Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Teşekkürler herhalde. Ee, bugün bir yemek var akşam.
Evet evet, dizi yemeği var.
Biraz geç kaldığınız zaman sonra da arkadaşlar da bir daha fazla biz de tutmayacağız.
Çok geç kaldım ya. Evet.
Size nasıl gidiyor, her şey yolunda mı? Keyifler yerinde.
Evet, dizimiz çok iyi gidiyor. Çok mutluyum. Ben de hiç dizide oynamayı hayal etmiyordum ama bayağı iyi bir tarafa geçti. Ben de çok mutlu oldum. O yüzden iyiyim.
E, karakteri, dizideki karakteri sevdiniz mi? Nasıl?
Çok, çok aşık oldum arkadaşlar. Yani yapımcı da bana onu söylemişti. Yani çok seveceksin, çok iyi olacak, çok başka olacak demişti. Gerçekten öyle oldu.
İnşallah reytingler de güzel gidiyor, her şey yolunda.
Evet, iyi iyi.
Uzaktaydınız herhalde. Spor böyle giymişsiniz. Danstan falan mı geliyorsunuz diyeceğim.
Seni gebertirim bak. Oradan dedikodu kurcalayamaz arkadaşlar. Bu tip benim on yıldır arkadaşım. Yok, evden evden geliyorum.
Eyvah.
Evden geliyorum. Bir şey yok, öyle giyindim çıktım işte ya.
Nazar.
Peki karakterinizle aranızda ortak bir yan var mı?
Daha.
Mesela bütün ailenin çözümü size karakter yapıyor size de. Mesela size de mesela arkadaş çevrenizde size bir şeyler danışıyorlar mı?
Evet.
Hani Enis Bey çözer diye.
Evet, herkes danışır bana yani. Şöyle yapıyorum ne olur falan gibi e, cümleler oluyor ama benim ne kadar kendime faydam vardı onlara faydam olsun onu bilmiyorum yani.
İyi bir dert arkadaşı mısınız?
Gülme, gülme ne?
İyi bir dert arkadaşı mısınız?
Yani herhalde.
Kara kutu.
<laughs> İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Bir
Son olarak peki efendim şey soralım. Yazda geldi artık, Çeşme'ye kaçacak mısınız? Var mı planınız artık diziyle ilgili?
kaçacağım. Sen de bana WhatsApp'tan mesaj atacaksın.
Dans videoları soralım mı?
Enis seni basacağız, e, ayağın denk al diyeceksin. Ve korku salacaksın.
Yaz, yaz hazır mısın abi? Yani şo şortla, şortla çekilmeye, şortla
Soyunmaya hazır değilim. <laughs> Arkadaşlar o yüzden bunlarla kanka oluyorum ki soyunurken çekmesinler diye.
çekmeyin.
Ee, hazır değilim. Soyunmayacağım.
Yine yine fitsin abi ya, o kadar da şey fazla yok mu?
Evde oturacağım. Soyununca görüşürüz arkadaşım.
Çok, çok teşekkür ederim. Daha fazla tutmayalım, arkadaşlarımız bekliyor sizleri de.
Fotoğraflar gelince görürüz.
<laughs> Öpüyorum sizi.
Görüşürüz abi.